Yine otele mi bırakıyorum seni?
Yo. Gayrettepe'ye taşındım ben.
Hadi ya, ne zamandır?
Geçen hafta sonu taşındım. Sen hala aynı evdesin değil mi?
Evet.
Bazı şeyler değişmiyor. Hala yalnız mısın?
Bunu biliyorsun zaten.
Ne bileyim, senin işlerin belli olmaz Hakan. Zaten o evde hiç yalnız kaldın mı merak ediyorum. Gerçi birileri olmuştur. Sen sevmezsin yalnız kalmayı.
Demek öyle.
Demek öyle ne? Ne oluyor, ne oluyoruz? Hayırdır, ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun ya? Bu nasıl bir rahatlık ya? Nasıl hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun hala? Döndüğünden beri haftalar geçti. Bekledim. Belki konuşmak istersin diye ama yok. Nasıl beceriyorsun bunu Aylin? Nasıl yapıyorsun bana bunu? Anlat. Hiçbir şey olmamış gibi. Sanki beni boşayıp çekip gitmemiş gibi. Nasıl bakıyorsun yüzüme ya? Nasıl normalmiş gibi davranıyorsun? Nasıl Aylin, nasıl?
Tamam ya, konuşmak istiyorsan konuşuruz, tamam sakin ol. Böyle bağırış çağırış olmaz ki.
Bağırmıyorum ben. Anlamaya çalışıyorum sadece. Yardım edecek misin bana?
Tamam. Özür dilerim, ben fark etmedim. Seni bu kadar yani sandığımdan daha...
Ne? Ne? Daha ne? Daha ne, cümleni bitir. Ne? Sandığından daha mutsuzum evet. Yaralandım evet. Ne sandın Aylin? Ne sandın bilmiyorum. Ha? Belki üzülürüm geçer mi sanıyordun? Ha? Olmadı işte Aylin, olmadı. Olmadı. Bu kadar. Duydum, rahatladın mı?
Hayır, tabii ki hayır ya, lütfen.
Öyle imalarla falan sormana gerek yok. Bana direkt sorsan anlatırdım. Sen beni gibi bırakıp gittiğinden beri savruluyorum ben. Çok kişi geldi, çok kişi gitti, çok. Ya da ben gelip gittim, ne bileyim. Hayatım yol geçen anına döndü. Anlatayım mı sana? İsim isim, tarih tarih hepsini anlatayım mı? Ne istiyorsun benden? Hadi bir şekilde geldin döndün. Ya benden ne istiyorsun Aylin? Daha ne soruyorsun hala? Ben dikiş tutmadım Aylin. Dikiş tutar mıyım onu da bilmiyorum. Tutsa dikiş, bir işe yarar mıyım onu da bilmiyorum. Senin varlığın yokluğun birdi 3 gün öncesine kadar. Ama şimdi bana nasılsın diye soruyorsan, yokluğun varlığından kolaymış Aylin. Araba sende kalsın. Taksi!
Hakan, Hakan gitme dur.
Taksi!
Of! <laughs> Hakan! Ya Hakan gitme. Gitme. Selam.
Kavga için gelmedim. Barışmak için. Özür dilerim. Hadi geç kalıyoruz.
Sen de kusura bakma. Bir anda öyle patladım.
Yo, haklıydın. O yüzden ben tek bir kelime bile edemedim. Ama senden bir şey isteyeceğim.
Söyle.
Artık bunları konuşmayalım, olur mu? Beni çok eski bir arkadaşınmış gibi düşün. Zamanında sana yanlış yapmış, canını yakmış ama hiçbir zaman senin kötülüğünü istemeyen eski bir arkadaş. Beni affet demiyorum, yani öyle bir şey söyleyemem, orasını sen bilirsin. Artık buralardayım ama seni üzmek için değil. Emin ol.
Anlaştık.
Güzel.